DreamGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda pek bağırmayacağım çünkü şu anda gecenin 11'i falan. Pek geç değil ama yine de bağırmak istemiyorum. Evde uyuyan olabilir, bilmiyorum şu an evin durumunu. Öncelikle çoğu kişi nasıl edit yaparım, o kadar program indiremem, işte bilgisayar kasar filan diyor. Öncelikle intro yapmayı öğreteceğim. Çok basit bir intro olmasına rağmen yapabilirsiniz. Buraya Panzoid yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Burada normalde ben bunu arka plan resmi olarak yapmak için kullanırdım seneler önce. Ama artık ben burayı kullanmıyorum. Çünkü yeni bulduğum siteler daha güzel. Onu da birazdan göstereceğim. Bunu birkaç kişinin sorması üzerine söylüyorum. Eskiden burası da karmakarışık değildi. Hazır şablonlar vardı. Ama herhalde çok basit olduğunu, herkesin bunu kullandığını fark ettiler. Ve burayı biraz düzenlediler. Bunun videolarını izleyerek öğrenebilirsiniz. Bu sadece bir tavsiye. Ben burada size pek bir şey gösteremem. Çünkü şu anda benim bu siteyle alakalı pek bilgim yok. Eskiden vardı. Değişmiş şu an. Şu anda buraya Pixlr yazıyoruz. Hatta ben de sizinle giyeyim. .com'a giriyor benimki otomatik. Ben altta linkleri veririm. Burada arkadaşlar 3 tane seçenek var. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Diğer işlerimi Paint'te yapıyorum. Paint çünkü bana çok rahat geliyor. Omatic. Buna bir bakalım. Burada çektiğiniz fotoğrafları düzenleyebiliyorsunuz. Mesela şu. Normalde bu sizin fotoğraflarınız olacak. İşte Aladdin var. Gördüğünüz gibi böyle çok değişik. Evet, çok güzel bence. İstediğiniz gibi işte desen yapabiliyorsunuz. Buradan ikinci kısma geliyorsunuz, maviye. Buradan işte istediğiniz efekti falan verebiliyorsunuz. Şu mesela güzel. Zaten ben bunu daha önce kullanıyordum. Bunun gibi desenler vardı, ben bunu kullanmıyordum. İşte üçüncü olarak da etrafına işte bir şeyler serersiniz filan falan filan işte. Ben bunu kaydetmeyeceğim çünkü pek hoşuma gitmedi. Şimdi Express'e gelelim.
Burada browse diyoruz. Bilgisayardan bir fotoğraf seçiyoruz. Ben mesela şuradaki bütün fotoğrafları falan her şeyi ben burada yapıyorum. Paint'e giriyorum buradan. Paint. İşte buradan bir beyaz bir yer oluşturuyorum ya da başka bir yerden bir şablon seçiyorum. İşte reklamları falan gizliyorum. Mesela benim çekiliş yapma şeyim. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen bunu kaydedelim. Olmayacak ama bu büyük ihtimal. Adsız neydi? Evet. Bu en son yaptığım duyuru şeyi. Yine aynı siteden yaptım. Bunun adına adsız 1. Şimdi ben bunu daha çok oynama yapmak istemiyorum. Yapabilirim de. Bir şey fark etmez işte. Ben ama sizi bunu daha baştan bir şeyde göstersem daha mantıklı olur. Şimdi buraya close diyoruz. Browse diyoruz. Hatırlatayım bu arada. Webcam'den çektiğiniz fotoğraflar da yapabilirsiniz. Daha önceden işte buraya fotoğraf yükleyerek de yapabilirsiniz. İşte böyle bazı programlar da bunu yapıyor. Şimdi buraya browse diyoruz ya da open URL diyoruz. Ben browse bilgisayarımdan seçeceğim için browse diyorum. Resimler de gayet açıklayıcı. Buraya adsız bir. Şimdi ben bunu full ekran yapmayı daha çok seviyorum. İzin verdikten sonra istediğiniz gibi düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Mesela ne olabilir? Ben buraya DreamGaming. Mesela burada bir sürü seçenek var. Mesela bu. Şöyle yaparak da küçültüyorsunuz işte. Ama mesela benim çekilişleri yaptığım şey bu. Şuradan Jingle'a giriyorum. Yani öyle desenli olan şeye giriyorum. Buradan şuna giriyorum. İşte DreamGaming sizlere leri seviyor. Evet arkadaşlar, buradaki yazı stilleri bazı atıyorum ki şunu destekleyemeyebilir. Bu destekliyor halbuki. Mesela şu an gördüğünüz gibi şunu desteklemiyor. Başka bir şey de göstereyim. Mesela bunu desteklemiyor. Burada süper stiller var. Ben çoğu arkadaşımın şeyini buradan yapıyorum. İşte resmi bulduktan sonra buradan edit diyorum. Genelde zaten böyle olur.
Mesela burada da i harfini, büyük i harfini desteklemiyor. Ama eğer buraya küçük i, I yazarsanız sorun çözülecektir. Gördüğünüz gibi. Mesela ben hemen hazır bir şey yapayım. Dream. Deminkisi bence daha güzeldi. Bu sizin yapacağınız şeye kalmış. Sizin görünümünüze, sizin zevkinize. Mesela ben yine bunu seçeyim. Tüm hakları saklıdır. Mesela inersiniz buraya. Tabii ben bunu öylesine yaptığım için. Umarım yanlış yazmam. Ya böyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Mesela ben bunu şimdisine eğlencesine yapıyorum. Ama bu doğru. Copyright yersiniz. Benim videolarımı paylaşmayın. Paylaşın. O anlamda paylaşmayın. Alıp ben yaptım diye koymayın. Size bakın buradan ders de veriyoruz, ne güzel. Bizimki kanalları sevin. Okşayın. Millete tarif edin. Neyse. Apply diyoruz. Şimdi eğer şimdi save'e basarsak şunu %100 yaparsanız kilobayt artar. Yani çok artacağını düşünmüyorum. Hiç olmadı format faktörüyle azaltırsınız ama bir sorun çıkmaz. Save dediğimizde kaydetmez. Buradan çıkmak için ya buraya geliriz. ESC tuşuna basarız. Ya da F11'e basarız. Ben F11'e basıyorum hep. Save diyoruz. İsterseniz adını değiştirip iki farklı olarak dosya olarak kaydedebilirsiniz. Ama aynı isimle kaydederseniz üstüne kaydetmiş olur. Ama ben tabii onu kaydedemedim. Sileyim ben bunları, gereksiz çünkü. Bu arada size söylemem gereken bir şey var. Yani düzen hakkında. Arkadaşlar benim gibi olun. Eskiden ben de düzensizdim. O yüzden bilgisayara kaç kere format attım. Benim mesela fotoğraflarım burada. İşte map ve saves'lar burada. İşte renderlenmemiş dosyalar burada. Server yedekleri burada. Yani server yedeği dedim, benim eskiden serverım vardı. İşte yüklenecek şeyler de burada. İşte bunlar da fotoğraflar. Bunların burada işi ne? Onu ben bir bilsem güzel olacak. Bu arada size söylemiş miydim bilmiyorum ama çok yakında kanal fotoğrafı bastırıyorum. Okuldakileri dağıtacağım.
İşte bu. Matbaa 12,5 lira dedi 100 tanesine, neyse. İnşallah çıkartabiliriz. Size bu arada birkaç tane planımı anlatmak istiyorum. Neyse, ya da ben bunu bu videoda anlatmayayım. Goodbye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben bunu niye açtım şimdi? Neyse.